Niğde'de iş bırakma eylemi yapan Türkiye Kamu-Sen Niğde Şubesi üyeleri Niğde Defterdarlık Binası önünde bir araya gelerek basın açıklamasında bulundu.
Bizler emeğin, alın terinin ve kamu hizmetinin temsilcileriyiz. Hak aramak için buradayız, hakkımızı almak için buradayız, adalet için buradayız.
Türk Büro-Sen Niğde Şube Başkanı Serkan Tekkahveci düzenlenen basın açıklamasında kamu çalışanlarının taleplerini dile getirdi. Kamu çalışanları ve emeklinin ekonomik koşullar karşısında yaşadığı zorluklara dikkat çekti.
Bilindiği üzere 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri devam etmekte olup kamu işveren tarafının teklifi sendikalara iletilmiştir.
Tekkahveci yaptığı açıklamada 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri kapsamında hükümetin sunduğu teklifin kamu çalışanları için kabul edilemez olduğunu belirtti.
Yapılan teklife göre 2026 yılı için taban aylığa 1000 TL, ek olarak %10 artı %6, 2027 yılı için ise %4 artı %4 teklif edilmiştir. Soruyorum sizlere, bu oranlar mutfakta kaynayan tencerenin derdine derman olur mu? Çarşıda, pazarda, markette hızla artan fiyatlara karşı bir anlam ifade eder mi? Kiraların maaşları aştığı bir ülkede memura, emekliye nefes aldırır mı? Elbette ki hayır. Bu nedenle biz bu teklife hayır diyoruz. Bu teklif ne memurun ne emeklinin sofrasına çare olur ne de yarasına merhem. Bu teklif milyonların alın terini yok sayan bir tekliftir. O yüzden biz bu teklifi reddettik. Bugün de meydanlarda yüksek sesle reddediyoruz. Ekonomik gerçekler ortadadır. Akaryakıta gelen zamlar, vergilerdeki ve cezalardaki artışlar, markette, pazarda uçan fiyatlar, zorunlu tüketim mallarındaki fahiş artışlar. Hepsi açıklanan enflasyonun çok üzerindedir. Kiralar memur maaşlarını ezip geçmiş durumdadır. Büyük şehirlerde ve kıyı bölgelerde memurlar barınamamakta, görev yerleri boş kalmaktadır. Daha dün öğrenci servislerine %30 ile %50 arasında zam yapılmıştır. Harcamalar katmer katmer artarken maaşlar dirhem dirhem bile artmamaktadır. Bir gerçeğin altını özellikle çiziyoruz. Memur ve emekli maaşları bugün insanca yaşamaya yetmiyor. Maaşlar her ay eriyor. Emeklilerimiz temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. 2023 yılında emeklilere verilmeyen 8077 liralık ilave ek ödeme 2025 yılında 20 bin liraya ulaşmıştır. Bu ilave ek ödeme emekli maaşlarına yansıtılmazsa bu mağduriyet önümüzdeki 2 yılda daha da derinleşecektir. Yoksulluk hem çalışanın hem de emeklinin kaçınılmaz kaderi haline gelecektir.
Getirilen bu teklif bu adaletsizliği gidermiyor. Soruyoruz, bu mudur adalet? Bu mudur çalışma barışı? Biz adalet istiyoruz, biz hakkaniyet istiyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışan bir ücret artışı istiyoruz. Bu yüzden Türkiye Kamu-Sen olarak 2026 yılı için %88.6, 2027 yılı için %45.2 oranında zam talebimizi masaya koyduk. Reel artış istedik. Refah payı var mı? Geçmiş kayıplarımızın telafisini talep ettik. Telafi var mı? 3600 ek gösterge sözü verildi. Çözüm var mı? Vergide adalet dedik. Yük hafifledi mi? Emekliye iyileştirme istedik. Karşılık var mı? Bayram ikramiyesi dedik. Duyan var mı? Yardımcı hizmetlilerin sorunları çözülsün dedik. Gören var mı? Bugün ülke genelinde iş bırakma eylemindeyiz. Hizmet üretmiyor, üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Bizler her gün canla başla fedakarca görevini eksiksiz yerine getiren, memleketin dört bir yanında devletini onurla temsil eden kamu çalışanlarıyız. Ancak bu ülkenin yükünü sırtlayan memurlar hak ettiği ücreti alamıyor.